Şu an ben de ilk defa geliyorum sizlerle beraber.
Çok zahmetle çıkardık yukarıdan merdivenle.
Sana onu soracağım ablacığım. Buraya çıkarken neler hissettin? Yarı yolda düşüncelerin nelerdi?
İlk defa geldim. Avustralya'dan geliyorum ben.
Hı hı.
İlk defa bu, kuzenim getirdi beni Yoruz Tepesi'ne.
Burası abla şöyle bir bilgi vereyim size.
Hani yüksek
Şu karşımız Ordu.
Ordu, orası Ordu, evet.
Sağ taraf, sağ tarafımız Giresun.
Evet, Giresun.
Giresun'un biraz daha ilerisi Trabzon'da gözüküyor hatta.
Evet, evet, Trabzon'da görüküyor. Üç şeyi bir.
Yani aslında böyle bir böyle bir zirveden üç ili görmek
Evet, çok değişik bir şey yani.
Çok güzel bir şey.
çok farklı bir deneyim taşıyor.
Zirve, farklı, evet.
Şu
Karadeniz'in her tarafı bir şey, Türkiye'nin yani daha Türkçesi.
yaşadığın yerde abla şu manzarayı görebiliyor musun arka taraftaki?
Evet.
Bir bak istiyorsan arkayı gördün mü?
Valla
Görmüşsündür elbet.
Avustralya'da da var daha yüksek tepeler de, hani buranınki daha şey. <laughs> Daha yükseklerine çıkıyoruz, var hani zirveler ama Türkiye'nin, Karadeniz'in şeyi daha bir başka yöre, memleketimizin gelip gezmek.
Tabii tabii ki de abla. Buralar buralarda nereleri gezdiniz? Kuzeniniz nereleri gezdirdi sizlere? Şu an Yoroz'dan mı başladınız?
Kuzenim Yoruz'dan başladık. Geçen sene eşimle geldim. De, Giresun'dan başladık.
Hı hı.
Trabzon, Erzurum, Sivas, Tokat o taraflara doğru gittik. Erzincan falan.
Çok güzel. Bütün Karadeniz'i gezmeye çalışmışsınız aslında.
Evet, e, evet, evet. E, şeye, Amasya'ya falan gittik. Her sene.
Ordu'da nereleri gezdin abla? Buralarda en beğendiğin yer?
Ordu, Ordu'da zaten çocukluğum burada geçti. on dokuz yıl, on dokuz yaşında Türkiye'yi terk ettim yani daha Türkçesi.
Hmm. Hmm.
Boztepe'ydi. Yani köylerimize falan gittik. Kuzenim de dün beni plan yaptık. Buraya geldik Yoruz'a. Gittiniz mi dedi.
Şimdi şimdi sen on dokuz yıl önce terk ettin.
Gitmedik dedik.
on dokuz yıl önce buralar daha farklıdır.
Yok, ben kırk yıl oluyor Avustralya'da.
Ha, pardon kırk. Sen on dokuz doğru doğru.
kırk yıl, on dokuz yaşında Türkiye'yi Türkiye'den ayrıldım.
on dokuz yaşında buradan ayrıldın.
Yani kırk.
O zamanlar burası nasıldı şu an bak nasıl görüyorsun değil mi?
Evet. O zaman yollar yoktu. Sümer Manastır bile geçen sene gittim ben, çok değişmiş.
Evet, oralar da restore edildi.
Oralar restore edilmiş de eskiden gittiğimde ben çocuklarımı doksan yedide getirmiştim. Sümer Manastır daha bir güzeldi.
Hı hı.
Şimdi o eski güzelliği yok.
Ya bakarsak evet.
Doğu, Doğu da öyle. Ee, Doğu'ya gittik. Ee, ondan sonra Adıyaman'da güneşin batışını falan seyretmiştim.
Hı hı.
Ama Nemrut Dağı'nda şimdi çok farklı, Urfa falan.
Vallahi abla ben buralardan biraz konuşayım.
Evet,
Ben senin gezdiğin yerleri gezemedim daha.
evet, evet, evet.
Bana nasip olmadı.
<laughs> Güzel.
Vallahi bizim buralar da çok güzel.
Hani buralar Karadeniz'in güzelliği hiçbir yerde yeşilliği yok.
Bir de bana şöyle geliyor.
Karadeniz daha yeşil.
Sen bana yardımcı ol.
Nereye gidersen git.
Ben ikimizin de çok konuşası var gibi bak. <laughs> Birbirimizi hiç susturamıyoruz.